Evet TYT tayfam, 50 soruda TYT coğrafya kampımızın ikinci günündeyiz ve ilk sorumuz şöyle. Aşağıda 3 farklı ülkeye ait nüfus piramitleri verilmiştir. Bu nüfus piramitleri dikkate alındığında ifadelerden hangileri söylenebilir? Bu tarz sorularda önce piramitleri incelemek lazım. A ülkesine baktığımızda tabanı geniş, tavanı da geniş olduğunu görüyoruz. Demek ki doğumlar fazla, ölümler de fazla, geri kalmış bir ülke. B ülkesine baktığımızda taban dar, tavan geniş. Yani doğumlar az, ölümler de az. Demek ki bu ülke gelişmiş. C ülkesinde son yıllarda tabanda genişleme var ama tavan da geniş. Yani gelişmiş ülke olup aynı zamanda doğum oranlarını artırabilen ülkeler. Nüfus sorularında mümkün olduğu kadar somutlaştırmak lazım. A ülkesi geri kalmış bir ülke. Afrika ülkelerinden mesela Somali olsun bu. B ülkesi gelişmiş. Biz ona Fransa diyelim. Avrupa ülkelerinden Fransa diyelim. C ülkesi de gelişmiş fakat son yıllarda doğum oranlarını artırmış. Bu konuda başarılı olan ülkelerden bir tanesi Kanada gençler. Somali'de ortalama yaşam süresi diğerlerinden uzundur diyor. Mümkün değil çünkü geri kalmış bir ülke. Piramidin tavanının dar olduğundan anlıyoruz. Fransa'da ortalama yaşam süresi uzun. Evet, piramidin tavanı geniş olmasından anlıyoruz. C ülkesinde yani Kanada'da son yıllarda doğum oranı azalmıştır değil artmıştır. Demek ki 1 ve 3 yanlış, 2 doğru, cevap Bursa olacak. Bu piramit en geri kalmış ülkelere ait. Yani doğumlar çok yüksek ama İnsan ömrü çok kısa. Bakın yani 15 yaşını geçen sayısı bile az. Oldukça geri kalmış ülkeler. İkizkenar üçgene benziyor. Yine bu da geri kalmış bir ülke. Ortadaki piramit gelişmekte olan bir ülke. Yani biz bunu piramidin tabanının şu şekilde daralmasını anlıyoruz. Ve arı kovanı, çan piramidi dediğimiz piramitler gelişmiş ülkeler. Yani numara verecek olursak bu 4 olsun, bu da 5 olsun. 5. piramide sahip ülkeler hem gelişmiş hem son yıllarda doğum oranlarını artırmış diyebiliriz. Cevabımız zaten B seçeneği olmuştu. Haritada numaralı yerler var. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eli ile açılmıştır? İnsan eli ile açılmışsa kanal, doğal su yolu boğaz. Hemen şöyle bakalım haritamızdan da. 1 numarada Bering Boğazı var. 2 numarada Panama Kanalı var. Mesela bu olabilir. 3 numara Magellan. 4 numaraya bakıyoruz. Kiel Kanalı. 5 Dover Boğazı. 6 Cebeli Tarık Boğazı. 7 Korint Kanalı. Korint Kanalı küçük bir kanal. Kiel Kanalı da o şekilde yine. Kiel Kanalı da küçük. Etki alanları dar bunların. 8 ve 9 İstanbul Çanakkale Boğazları biz de zaten bilirsiniz. Kerç Boğazı var. Azak Denizi ile Hazar Denizi arasında Kerç Boğazı var. Süveyş Kanalı oldukça önemli. Babülmendep Boğazı'nı görüyoruz. Hürmüz Boğazı'nı görüyoruz ve Malakka Boğazı'nı görüyoruz. Peki bize ne demişti? Hangisi insan eliyle açılmıştır demişti. Panama Kanal. Onun için cevabımız 1 numara olur.
Yine haritada numaralı yerler var. Aşağıdaki haritada büyük kültür bölgeleri içerisinde kalan bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri aynı kültür bölgesi içerisinde yer alır? Kültür bölgelerini ÖSYM sormayı çok seviyor. Burada en dikkat etmen gereken yer Afrika kıtası. Önce bir haritayı inceleyelim. Bakıyoruz. Batı kültüründe tabii ki Avrupa ülkeleri var. ABD, Kanada ve unutma Avustralya ile Yeni Zelanda var. Bunları unutmuyoruz. Latin Amerika kültürü, Güney Amerika ülkeleri, Orta Amerika ülkeleri ve Kuzey Amerika ülkelerinden Meksika var. Dikkat. Slav ülkeleri denince tabii ki Rusya ve Ukrayna gibi ülkeler gelecek aklımıza. İslam kültürü Orta Doğu. Bakın biz de İslam kültüründeyiz. Orta Asya ama aynı zamanda Afrika'nın kuzeyi. Dikkat, en büyük tuzak burası. Afrika kültürü Afrika kıtasının tamamında hakim değil. Yani kuzeyinde İslam kültürü var. Kıtanın ortasında ve güneyinde Afrika kültürü var. Çin kültürüne baktığımızda Çin, Japonya, Güney Kore, Kuzey Kore ve bir de Moğolistan'ı unutma. Hint kültürüne bakıyoruz. Hindistan ve Güneydoğu Asya ülkeleri, Endonezya, Filipinler Hint kültürüne ait. Şimdi bu durumda bir numarada Afrika kültürü var. 2 numaralı yerde İslam kültürü var. Dikkat. 3 numaralı yer Ukrayna yani Slav kültürü. 4 numara Rusya Slav kültürü. 5 numara Avustralya yani Avrupa kültürü. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 4 D seçeneği olur. Haritada bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bölge sınırları bölgeyi oluşturma amacı ve ölçütlerine göre değişiklik gösterebilir. Sınırlardaki bu değişiklik haritadaki numaralı bölgelerden hangilerinde daha kısa sürede gerçekleşebilir? Unutma, doğal bölgeler zor değişir fakat beşeri bölgeler çabuk değişebilir. Karadeniz iklim bölgesi doğal, doğal şekilsel diyoruz. Erzurum volkanik kayaç bölgesi doğal. Konya kuru tarım bölgesi yani nadas tarımı, sulama geldiği zaman bu ne yapar? Bölge değişir. Kuru tarım bölgesinden sulu tarım bölgesine geçmiş olur. Yani beşer, onun için çabuk değişebilir. Mersin serbest ticaret bölgesi, ticaret beşer, işte Mersin serbest ticaret bölgesi olma üzerinden çıkartıldığı an hemen değişmiştir. Öyle düşünüyoruz. Çabuk değişenler 2 ve 4 yani D seçeneği olur. Bölge kavramını ben size bir kez daha hatırlatayım. Evet, bölgeleri biz şekilsel ve işlevsel olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şekilsel bölgeleri doğal bölgeler ve beşeri bölgeler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İşlevsel bölgelerde bir merkezden yönetilip hizmet söz konusu, dikkat. Doğal şekilsel bölgeler iklim mesela doğal olduğu için değişmesi zor. Örnek veriyorum. Beşeri bölgelere ise yerleşme bölgesi mesela seyrek nüfuslu bir yerdir. Daha sonra orada bir gelişme olur. Sanayidir, madendir vesaire.
Kalabalık bölge haline gelebilir. Bu şekilde örneklendirebiliriz. 15. sorudayız. Haritada bazı yerler numaralarla gösterilmiş. Büyük depremlerin her zaman olmasa da başka doğal afetleri tetikleyebildiği bilinmektedir. Deprem sonrasında yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde tsunami görülme ihtimali daha yüksektir? Tsunami denizlerdeki dev dalgalar, deprem, volkanik patlama gibi jeolojik afetler sonrasında oluşur. Peki hocam tsunamiler nerede fazla olacak? Elbette bakın şu bizim hani ateş çemberi diye çizdiğimiz değil mi? Büyük okyanus kıyıları, Pasifik ateş çemberi dediğimiz yer, oraya bakıyoruz. Atlas Okyanusu'nun ortasından şöyle bir hat çiziyoruz. Bir de bakın şu şekilde H harfi oluşturacak şekilde hat çiziyoruz. İşte buralar depremlerin fazla olduğu yerler. Tsunamilerin görülme riski okyanus kıyılarında fazla, onun için bir numara olur. Cevabımız da A seçeneği olur. İşte size deprem fay hatlarımız az önce benzerini çizmiştik zaten görüldüğü gibi. Mesela Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtalarına baktığımızda Büyük Okyanus kıyılarında yüksek, dikkat ederseniz Büyük Okyanus kıyılarında tsunami riski yüksek, fakat Atlas Okyanusu kıyılarında tsunami riskinin düşük olduğunu görüyorsunuz. Altıncı soru, bu yer şekillerinin oluşumu, gelişimi ve dağılışını inceleyen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdaki haritada karstik alanların yaygın olduğu yerler gösterilmiştir. Bu alanlarda lapya, dolin, uvala, polye, düden ve mağara gibi şekiller oluşur. Tabii ki yer şekilleriyle ilgili, yani cevabımız jeomorfoloji olacak. Nerede? Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, biz coğrafyayı fiziki ve beşeri coğrafya olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Fiziki coğrafyayı jeomorfoloji, hidrografya, sular coğrafyası, biyocoğrafya, canlılar coğrafyası, kartografya, harita bilimi ve klimatoloji, iklim bilimi şeklinde gruplara ayırıyoruz. Fiziki coğrafyaya yardımcı olan bilim dallarının soru değeri olabiliyor. Coğrafyaya yardımcı olan bilim dallarını ben hikayeleştirdim. 55 dakikalık genel tekrar kampımızda ayrıntılı anlattım. Sadece seçenekte olanları söyleyeyim. Klimatoloji, Temel ve Dursun ev yapmışlardı. Evlerine klima taktırmışlardı. Klima, klimatoloji. Oseanografya, okyanus bilimi. Gölden yakaladıkları balıkları limonlayarak yemişlerdi ve doymadılar. Okyanustan yakaladıkları orkinoksları yemişlerdi. Orkinoks, oseanografya yani okyanus bilimi. Jeomorfoloji, inşaat yapacaklardı ama önce arazi uygun mu değil mi ev yapmaya, buna karar vermişlerdi. Yani jeo yer, morfo şekil, loji bilimi, yer şekilleri bilimi, yerin dışı, jeoloji yerin içiyle ilgili, deprem fay hattı var mı yok mu, bunlarla ilgilenen bilim dalı. İnşaatı bitirdikten sonra kartonlara haritalar yapmışlardı arkadaşları evi kolay bulsunlar diye. Biyocoğrafya, canlılar coğrafyası. İnşaatı tamamladılar, evin bahçesine Canlılar için yaşam alanları oluşturmuşlardı. Hikayenin tamamına genel tekrar kampımızdaki videomuzdan ulaşabilirsiniz. Onu zaten ben ekleyeceğim. Cevabımız da C seçeneği oldu. Nüfusun kalabalık olduğu alanlarda insanın doğal çevre üzerindeki tahribatı daha fazla olabilmektedir. Buna göre haritada işaretlenen bölgelerin hangilerinde insanların doğa üzerindeki tahribatının daha fazla olması beklenir? Yani biz dünya haritasında kalabalık yerlere bakacağız. Biliyoruz ki ABD'nin doğusu kalabalık, Batı Avrupa kalabalık, Japonya'nın olduğu yer kalabalık, Çin, Hindistan yani Güneydoğu Asya kalabalık. Onun için cevap 1 ve 2 olur. İsterseniz haritadan bir de dünyanın kalabalık yerlerine bir kez daha bakalım. ABD'nin batısı, doğusu, Avrupa'nın batısı, güneyi, Nil Deltası, Gine Körfezi, Brezilya kıyıları ama özellikle Güneydoğu Asya yani Hindistan, Çin, Japonya çok kalabalık. Cevabımız zaten A seçeneği olmuştu. Haritada numaralı yerler var. Buna göre rengeyi soğuk ve nemli bölgelerde yetiştirilir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerin hangilerinde rengeyi yetiştiriciliği yaygındır? Tundra iklimin olduğu yerlerde yetişir rengeyi. Tabii ki bakın tundra iklimin olduğu yerler yani Alaska'nın kuzeyi, Kanada'nın kuzeyi, İskandinav Yarımadası'nın kuzeyi yani Kuzey Avrupa ve Sibirya, buralar tundra iklimini görüldüğü yerler. Rengeyi olur. Buralarda işte rengeğini görüyorsunuz. Cevabımız da 1 ve 3 yani A seçeneği olur. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralarla gösterilmiştir. 21 Haziran tarihinde haritada verilen K noktasından kaç numaralı alana doğru gidilirse hem gündüz süresi uzar hem de yerel saat daha ileri olur. Unutmayın gençler, ülkemizin neresinde olursanız olun, ilkbahar ve yaz aylarında gündüzler gecelerden uzun olmakla birlikte kuzeye doğru gidildikçe gündüzler daha da uzun olur. Çünkü dünyanın kuzey yarımküresi güneşe doğru eğilir. Hemen ben size göstereyim. İşte ilkbahar ve yaz aylarında mesela 21 Haziran'da dünyanın uzaydaki konumu bu şekilde. Yani kuzey kutbunda güneş batmıyor, güney kutbunda güneş doğmuyor görüldüğü gibi. Peki sen bu durumda daha çok gündüz görmek istiyorsan güneşin hiç batmadığı kuzey kutbuna doğru gitmen gerekiyor değil mi? Kesinlikle kuzeye gitmemiz lazım. Peki bu durumda cevabımız 5 mi yoksa 4 mü? Aynı zamanda yerel saat ileri olacakmış. Doğuda yerel saat ileri olur. Cevabımız da Denizli olur. Bu tarz sorulardan korkmayın. Mantığımız bu. 21 Aralık tarihi içinde tam tersini düşüneceksiniz. Sonbahar ve kış aylarında Türkiye'nin neresinde olursan ol geceler gündüzlerden daha uzundur. Kuzeye doğru gidersen bu mevsimlerde geceler daha da uzun olur diyoruz. Evet, yine benzer bir soru yukarıdaki haritada 5 yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bu tarz sorularda sabırla tüm seçenekleri okuyun. Biraz zordur bu tarz sorular fakat Cevap olan seçenek aşırı derecede barizdir, nettir. Onun için sabırla okuyun derim. Ben yine sizin için grafik hazırladım bakın gençler. Bir numaralı yerde 21 Haziran'da gündüz süresi 12 saatten fazladır. Bir numaralı yer kuzey yarımkürede yaklaşık 40. kuzey enleminde. Haziran yaz ayı olduğu için görüldüğü gibi gündüz süresi 12 saatten fazla. 5 numaralı yerde 21 Haziran'da gündüz süresi 12 saatten azdır diyor. Yani 40 güney yaklaşık 12 saatten az olduğunu görüyoruz. 2 numaralı yerde gece ve gündüz süre farkı daha az. Ekvatorda gece ve gündüz farkı yok dikkat ederseniz. Ekvatora en yakın 2 olduğu için doğru. 4 numaralı yerde 21 Aralık'tan sonra gece süreleri kısalmaya başlar. Çünkü 4 numaralı yerde yani 40 kuzey yaklaşık 21 Aralık tarihinde gece en uzun. Ne demek gece en uzun? Artık geceler bu tarihten sonra kısalmaya başlayacak. Doğru. 23 Eylül'de en uzun gündüz 3 numaralı yerde yaşanır diyor. Unutma 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde dünyanın neresinde olursan ol 12 saat gece 12 saat gündüz olur. Onun için bu ifade yanlış.